Ya ruh hastası manyak seni.
Allah kahretsin.
Gel buraya.
<laughs> Kafası bu.
Gel buraya, çarpacaklar bize, çabuk.
Kafası. Kardeşim iyi misin?
Kafam düştü ya.
Oğlum ne yapıyorsun
İyi misin kardeşim?
Kamyon.
çocuğa?
<laughs> Gel gel.
Siz benim evlatlarımsınız. Şimdi köyden sözümü kesme lan.
Nasıl ya?
Ne hale geldim.
Sen bağdaşını kur, otur. Çok konuşma. 12 milyon dolarlık bir servetim var. Bunu kolay yapmadık. Elhamdülillah çalıştık, çabaladık. Gavurun ülkesinde kendimize yurt edindik. Şöyle bir ev aldık işte. Bu ev bizim ortak evimiz. İnşallah daha iyi evleriniz olur ama şu anlık sizin eviniz burası. Benim kendi özel evim var. Orayı size gösteremem. Canınız çeker. Daha fazlasını istersiniz. Az da yetinmezsiniz. Bunu istemem. Şimdi ben sizin cebinize açlık koyacağım. Ama size buranın köy gibi olmadığını göstereceğim. Kemikten başlayacaksınız. En başından başlayacaksınız. Birlikte ben size yardımcı olacağım. Bak çıkaracağım bu üstümdeki pahalı kıyafetlerimi. Çıkartacağım. Birlikte tornacılık mı dersiniz? Şoförlük mü dersiniz? De mekanik mi dersiniz? Bilmem ne mi dersiniz? Her şeyi birlikte yapacağız. Size adam edeceğim. Siz adam mısınız?
Adamız.
Bak. <laughs> Müthiş kalkışıyla.
Ben adamım abi.
Oğlum ben de adamım.
<laughs> Yalnız Yaman'ın kalkışı mükemmeldi.
Eyvallah.
Evet, ilk önce sizin şu üstünüze başınıza bir tabii çeki düzen vereceğiz. Sen niye eşofmanla geldin oğlum köyden buraya? Ben sizi bir arabayla tanıştırayım. Arabayı görünce etraf pisletmeyin bak, gözünü seveyim. Burada bak geçen gün herkese göstermek istemiyordum. Ama geçen gün burada yaptıklarınızı, aa mermisi gitmiş. Ben burada çok sinirlendim. Böyle sıkmak zorunda kaldım bir iki mermi. İnşallah bunları bana tekrarlatmayacaksınız diye umut ediyorum. Canım azaldı. Bana yeğenlerim bana saldırdı. Şimdi yeğenlerim.
Oy.
Sizin şimdi kimlerin ehliyeti vardı?
Benim var, benim var amca.
Benim var abi.
Eren'le benim var abi.
Tam zıplamayarak ama ya böyle insan gibi
Benim de var abi.
Zor uçak abi.
konuşabiliriz bence.
Heyecanlandım, heyecanlandım.
Gangster değilmişim ben.
Abi arabada ya.
Oğlum durun, sakin olun, arabaya vurmayın lan sağına sola, daha yeni yaptırdık. Bu arada arabamıza binmeden önce aşağıdaki linkten eğer oyuna kayıt olursanız ki olun. 5 seviye geldiğinizde 25.000 doları alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Canlarım, kayıt olmak çok kolay. Açıklamada verdiğim linke tıkladıktan sonra Büyük Britanya 3. bayrağını tıklıyorsunuz ve buradan bilgilerinizi girerek kolay bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Ardından launcher yüklüyorsunuz. Oyununuz yüklü olması gerekiyor. Kurulum bittikten sonra 8 GB'lık bir indirme yapıyor ve Grand Roleplay'e giriyorsunuz. 25.000 dolarınızı alıyorsunuz. M'ye bastığımız zaman burada görevlerimiz var. Buradan görevler alacağız. Mesela post office görevi varmış. Buraya gireceğiz. Mesela buradan sürücü lisansı, ehliyeti alıyormuşuz. Onun dışında burada aile aktivitelerimiz var. Aile olduğumuz için buradan görevler yapabiliyoruz. Aa, kasa kazanmışım. Ama 3 seviye değilmişim. Burada genel etkinlikler var. Avlanma, balık tutma vesaire diye. Biz böyle sırayla görevlerimizi yapacağız. Açıklama linkinden kaydolarak bak.
Bak.
Fotoğraf çekiyordum hatıra kalsın diye.
Bak. Silahımı çekemiyorum burada. Çeksem kafanı yaman önde oturacak. Sus. İlk önce size bir üst baş alalım. Ondan sonra yolumuza bakarız. Şöyle.
Abi
Takım elbise mi istiyorsunuz? Hemen hepiniz gelince buraya Polat Alemdar ekibi mi
Vay aman abi.
abi şehirli olduk o kadar ya.
olacaksınız?
Eşofman giymeyelim.
Çok dikkat çekeriz. Şimdi bir...
Mutluluktan havalara uçuyorum.
Sen niye?
Adamın istediğine bak ya.
<laughs> Sen niye sürekli havalara uçuyorsun ya?
Ben çok mutluyum. Kıyafet alacağız.
Eren küçük kardeş oldu ya.
Gelin çocuklar.
Lan ne yakışıklıyım be.
Lan ne WhatsApp? Bir sakin ol karı. Takım mı baksak ya? Bunlar çok mu şey harbiden? Ne siz bakın, siz üstünüze bir şeyler bakın bakayım ya.
Bence de bir takım bakabiliriz.
Merak ettim. Ne seçeceksiniz?
Çok pahalıymış burası ya. Allah bilir takımlar ne kadardır.
Karı her böyle WhatsApp dediğinde ağzını yumruklayasım geliyor ama.
Ya oğlum ne olacak ya? Sen mi veriyorsun parayı? Rahat.
Sen veriyorsun kardeşim, biz veriyoruz parayı ya. Sweatshirt var. Ben normal böyle. Ha bak beyaz gömlek var. Oğlum bizim arabanın üstüne mi öyle dolanıyorlar lan?
Benim.
Cipimize dokunmayın. Bu arada cipi bir güzel boyayalım ya. Hadi çocuklar. Hallettiniz mi?
Ya.
Hadi ama çabuk olun. Size hayatı gösterme açısından görevde yapabiliriz. Hadi arabadayız biz, çabuk gelin. Paranız var değil mi? Cebinize 3-5 P koymuştum. Hadi ya.
Tamam ya abi sakin ol ya.
Hadi be kardeşim kaspar olmuşsun ya.
Ne haber kardeşim?
Abi bana biraz para verir misin ya?
Bilir abi.
Lan ne kadarlık alıyorsun da para vereyim sana?
Gönlünden 5-10 bin koparsa.
5-10 bin gönlünden nasıl kopsun ya?
Allah. 5-10 bin. 5-10 bin ne alıyorsun oğlum sen?
Bak bak.
Dur bakayım ben de alayım madem. Eren kardeşim ne alıyorsun? Gel danslanayım.
Ne oluyor lan?
Lan arabamıza mı çarptılar?
Ne oluyor oğlum? Yok yok çarpmadılar da. Ne oluyor oğlum? Niye herkes hızlı bu kadar? Bir tane film vardı bak. Herkesin zamanla yarıştığı de.
In Time.
Ha aynen. Süresi var. Süresi bitince ölüyor falan.
Çok güzel filmdi.
Öyle bir yerdeyiz herhalde. Kilo olmuşsun ha.
Abi
Bana benzemişsin.
Abi.
İshak nerede? Oğlum bizim çocuğu ne yaptılar? İshak! Şşş! Şşş! Neredesin oğlum?
Heh.
Lan!
Abi mağazanın içinde böyle yapmasak mı? Sıkıntı çıkmasın sonra.
Neredesin kardeşim, biz fark etmez ya.
kaybettik çocuğu işte.
Lan karı bana kardeşim ver lan.
Hayda, dağıtalım illa kardeşim burayı. Burayı dağıtalım mı illa, bak çocuklar yeni köyden geldi, hala barbarlar bak ha.
Yüzünü parçalarım senin ha.
Kardeşim özür dilerim kardeşim.
Abi ne yapıyorsun sen de ya?
<laughs> Bu ne lan?
Dur travma.
Bu ne oğlum?
<laughs> Çekme çekme.
Lan koşmaya bak. Lan gel buraya, boxer'a dolaşıyor bir de ya.
<laughs>
Çekme abi.
Çekme. Gel buraya.
Sigara var abi.
Yerde sigaram var. Nasıl alıyoruz bunu?
Evet.
Bakayım içebiliyoruz mu da bunu? Aa. Aa. Ciğerlerim. Hadi. Oo, niga. Fena değilsin ha. Hadi geç. Post office görevini yapalım mı?
İyi.
Yapalım abi.
Çok yakınmış zaten.
Yapalım.
Yavaş yavaş öğret bize görevleri bakalım.
Hey, be careful man. Şimdi hop. Herkes çok hızlı ya bu memlekette.
Arabalar da harika vallahi.
Alacağız. Hepsini alacağız ama ilk önce size Bu hayatın zorluklarını anlatmam gerekiyor. Ay yanıyor. Bu ne?
O değil abi, bu benim evim oldu.
<laughs> Citroen Ami'ye benziyor.
Ha. <laughs> O da güzelmiş. Burada bir görevimiz varmış.
Posta ofis.
Burada ne, kargo mu göndereceğiz acaba? Gelin size hayatın gerçeklerini göstereceğim. Ha, burası Green Zone mesela. Burada hiçbir şekilde birbirine satışamıyorsun. Yeah man. Amerika'da bu gerçekten kurumsal firmalarda da mı hani böyle herkes shit meat falan diye konuşuyor?
Yalan.
Kardeşim sakin olsana biraz ya. Mesaj mı gönderiyoruz? Tamam. Volkan Konak'a dikkat edin. Hayda. O zaman Konak'a dikkat edin.
Stranger. Yabancılar.
Gönderdik, tamam. Parayı al ve sil.
Bende no request for pickup diyor.
Pick up deyin işte. Ha, siz ilk görevi yapmadınız.
Senin evin gibi.
Lan siz oğlum siz göreve bastınız mı?
Ha.
Sizin göreve basmanız lazım bu arada.
Nasıl?
Hayır.
Altta quest var.
Evet. Electricity ile başlıyor.
Tamam, elektrisity'ye gelin. Hadi yiğitlerim. Gidelim size ilk önce bir elektrikçili. Hey my friend, are you crazy? Hadi gidelim.
ATM soy, banka soyalım bak. Sağda banka var.
<laughs> Daha ilk görevini yapmamış. Daha sen hayatın...
Arabamızı sıktılar. Arka cam kırıldı.
Soyalım dedim, hemen bir şeyler oldu.
Bende gözükmedi. Niye?
Abi nereye gidiyorsun?
Ben bir şeyleri...
Nereye gidiyorsun abi?
Yanlış yola saptık.
Pardon, bu benim gitmem gereken yermiş galiba.
<laughs> Ya,
Buradan sola döneceğiz.
Bak bak bak. Ya.
hakkını veririm de.
Allah Allah abi ne yaptın ya?
Oo.
Gül gibi arabayı.
Burası burası.
Biraz ortalığı şey yapmış olabiliriz ama yani çok da... Ananın!
Abi şu an.
Ben iniyorum abi.
Vallahi ben bu arabada daha durmam.
<laughs> Kalbimi kırıyorsunuz ama bak, arabayı park edeceğim, bekleyin ya.
Selamünaleyküm abla.
Eren kardeşim <laughs> üstümde olmasaydın.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Elektrisite görevi mi bu?
Utu tutu.
Evet abi.
Bu nasıl elektrisite görevi lan? Ben böyle bir şey yapmadım. İçeri gelin, içeri.
Ne yapacağız şu an?
Görevimiz içeride, burada.
Pardon.
Ah.
Hayvanlar ya. They are stranger.
Terbiyesiz yok.
No problem. Floyd diyeceksiniz.
Gel bir poz verelim ya abimizin yanında. Aha.
Gelin hadi gelin, ben de sizinle yardım edeceğim. Hadi şu noktalara gidiyoruz. Hayatı öğretelim diyoruz. Vallahi benim kafamı gözümü şey yapacaksınız ya. Gelin şuraya.
Lan abi çarpılır mıyız?
Yok kardeşim, teminatı benim ya. Gel.
Abi arkan, ben senin arkana bir çarpılırsan kafana odunla vurayım.
Gel şuraya bir E bas gel. Sen niye öyle değişik değişik sakal bıraktın?
Ya bizim köyün berberi işte, yapacak bir şey yok.
Burada yapa yapa biraz para kasıyoruz.
Köy.
Sizin için şu an önemli. 30 dolar 30 dolar kazanacaksınız böyle.
Çok az ya.
İlk görev bu. Hani oynayacak, sunucuya yeni gelecek arkadaşlarımıza da söyleyelim.
Bana yetmiyor.
Bu şekilde görevlerinizi yapabilirsiniz. Onun dışında Summer Event var. Buradan etkinliklere katılabiliyorsunuz oynamayanlara.
Evde çoluk çocuk aç beni bekliyor. 30 dolar nasıl vereceğim ben onlara?
Valla ben sana para verdim. Kıyafete harcadın harcadın. Umurumda değilsin. Gerçi Allah kolaylık versin, bu iş hiç kolay değil. Marmaray'da geçen bir şey görmüştüm.
Evet.
Elektrik çarpması sonucu. İşte o da ihmal. Ben şurada bir tane daha yapıyorum, ondan sonra götürüyorum.
Benim.
Zaten bir tane yapmanız yeterli bu arada görevi tamamlamanız için. Çatışmalar var. Biz bunlara karışmayalım. Ben size hayatı öğretiyorum. Adam vurmak en son gençler.
10 tane yaptım, yeter mi?
Yeter yeter. Bir tane de yeter. Maksat biraz cebiniz para görsün. Hani biraz zorluğu görün diye şey yapıyorum ben size.
Hayır, istifa ettim ben.
Bırakın onları, bizim arabamız var ya. Çoluğa çocuğa verin onları, o ne?
Bak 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 bak. Şimdi ikinci görevi alın.
Büyük bir şey.
Bana gösterin oranın şeyini.
Post office.
Post office ikinci görev. Buradan sağ.
Ha.
İlk sağdan sağ. İlk sağdan sağ.
İlk sağdan sağ. İlk sağdan sol yapsam. Hani şöyle bak.
Olmuyor.
Şöyle falan.
Olmuyor.
Ha tamam.
Olmuyor. Olmuyor.
Düz gidiyoruz, nerede?
İlk soldan sola. İlk soldan sola.
Abi yavaş vallahi az da uçuyor.
Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu.
Aa. Aa.
Allah arabanın far gitti abi ya.
Arkadaşlar bir şey yok. Yeğenlerim sakin olun. Ya bir şey olmaz ya.
Abi kaçtım.
Geçtik abi geçtik. Nereye gidiyorsun?
Kaçtım.
Kardeşim hiç bir haber vermiyorsunuz ki. Hiç söylemiyorsunuz bana bir şey.
Ben ne yapayım ki?
Az önce geldiğimiz yer abi hiç şey yok mu?
Bir direğe kaldım.
Kardeşim bak sizin yüzünüzden psikolojim bozuldu, süremiyorum ya.
Ben atıyorum kendimi. Aa.
Atma kendini, atma.
Kardeşim dur, ne yaptın?
Kardeşim.
Bak nerede o?
Eren kardeşim.
Taş.
İyi misin?
Ben atladım.
Ne oldu, neredesin? Lan! Kardeşim iyi misin?
Abi başım dönüyor abi. Sırtıma mırtıma bak.
Naz mı yapıyorsun pezevenk, bu nasıl duruş?
Lan.
Bak.
Abi. <laughs> Bana.
Allah'ım günahlarını affet ya Rab. Tövbe estağfurullah. Kalk şuradan, kalk.
Abi adam ezdi geçti beni, sen burada ne yapıyorsun ya?
Oy.
Kardeşim bir şey olmaz.
Şimdi
Bunların hepsi takdir ilahi, gel buraya.
yerde kanın kalmış.
Abi böyle şey mi olur ya?
Amerika yani, alışacağım bunlara. Test şu görevi alın hadi. Dayı yine biz geldik.
Parayı al ve sil.
Şimdi lisans almamız gerekiyor ama bizim var zaten halihazırda. Bir daha gireceğiz galiba ama sınava.
İşte geldik. Gidiyor.
Belki başka bir şeydir, bilmiyorum.
Düt düt.
Kalk şuradan. Şuradan kalk.
Düt düt.
<laughs> Ya benim şunu artık. Gidiyorum bak, çabuk hadi.
Hadi abi bas bas.
Ya ruh hastası manyak seni.
Allah kahretsin.
Gel buraya.
Salak kafası vur.
Gel buraya, çarpacaklar bize, çabuk.
Kafası. Kardeşim iyi misin?
Kafam düştü ya.
Oğlum ne
İyi misin kardeşim?
Abi lan.
yapıyorsun çocuğa?
<laughs> Gel gel.
Abi.
Gelin şuraya gel.
Kendisine.
Şerefsiz. Lan saldıramıyorum da.
Allah'ım sen görüyorsun ya Rabbim.
Ya nasıl vurduysa beyin fonksiyonlarım şu an saldıramadım.
<laughs> Abi bak.
Cennete girmem lazım uçaklar.
Abi.
Aa,
Oğlum gel binsene şuna.
bak ben bindireceğim. Aa.
Ne yapalım abi, bizim oyuncağımız yoktu. Birbirimizi dövüyorduk biz köyde.
<laughs>
Abi ters gidiyoruz şu an. Ha, sağdan sap buradan.
Soldan oğlum, ne sağ.
Aşağı aşağı abi, orayı değil orayı değil.
E ben de burası gösteriyor.
Aşağı gideceksin abi, sen kendi görevine gidiyorsun.
Bu götün geri gel. Götün geri gel abi, götün geri gel.
Hayır oğlum.
Aynen.
Benimki de post office.
Abi driver license yapıyorsun. Post office değil ki.
Aa, ben buraya niye gidiyorum şu an? Dursanıza bir gidelim burada. Benim bir görevim var. Beyler elveda.
İlerideki yoldan gidelim abi.
<laughs> Şuradan mı giriyoruz? Aa lavuklara bak nerelerden giriyorlar.
Yok abi düz devam. Düz devam.
Oo patlatmayalım burayı.
Abi ne yap?
Oo!
Oo, patlatmayalım.
Aa.
Ambulans çağırıyorum.
<laughs> Ambulans.
Ölmeyin ölmeyin, ambulans çağırıyorum.
Abi kolum koptu.
Patlatmayalım dedik burayı.
Abi patladım ya. Arabanın altında kaldık. Nasıl çıkaracaklar bizi buradan?
<laughs> Yeğenlerime sahip çıkamadım Allah'ım.
<laughs> Geliyor geliyor. Bro help me help me.
Come save us. Thank you my friend. I love you.
Kolumu diksin abi, söyle kolumu diksin.
I will never forget bro. Hani arabamıza ne oldu bizim şimdi?
Abi araba patladı. Süremiyoruz abi, patladı araba.
<laughs> Beyler hadi gidelim.
Gel şu yanlış alalım.
<laughs> Otopark var şurada, gel otoparka gidelim.
Ya söyleseydik şu an abi bizi hastaneye kadar ataydı ya.
Jugular alacağım, gel.
Abi tut beni.
Hadi gençler. Bak spor arabamız var bu sefer. Hadi binin gençler.
Gitmen için beni ezmen lazım.
Ya sen niye ya arabayı niye çarpıyorsun? Çiziyorsun bak sağını solunu.
Oğlum.
Oo yanıyormuş bu araba. Bu araba yanıyormuş.
Jugular.
Furkan abi, Jaguar'ları Eren'le bana verir misin ya? Aşağı ineceğiz abi, yuvarlanacağız.
Varlanalım kardeşim. Arabamız çok...
Shift, shift, shift abi, shift.
Aa!
Allah!
Yeter yeter.
Aa!
Daha yeni arabayı patlattık ya.
Ölüyorum.
Tamam gençler, bir şey yok ya. Macera.
Abi.
Gel buraya gel.
Abi.
Oh.
Abi. Aa!
Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Oh.
<laughs> Ölüyorum.
Abi ne
Tamam gençler, sıkıntı yok, binebilirsiniz hadi.
Abi ölüyorum. Aa.
Size hayatın gerçeklerini öğreteceğim demiştim.
yapıyorsun?
Hayatın gerçekleri, binin.
Ben aşağı düşerim buradan abi. Ben aşağı düşerim buradan. Beni bagaja at.
Hayır. Şu arabaya biner misiniz?
Aa.
5 saniye daha öyle durursanız geri geri gideceğim.
<laughs> Senin yüzünden lan her şey.
<laughs> Tamam. Dur, kavga etmeyin.
<laughs> Allah kahretmesin.
Binin. Allah'ım ya Rabbim, bak psikolojimi bozdunuz, o yüzden böyle oldu. Lan bu arabanın kapısı nerede diğer tarafın?
Abi beni ezdin, beni ezdin, kırıldı.
<laughs> Ve bizi düşünmüyor, kapısını düşünüyor.
<laughs>
Vallahi ya dikiş atılması lazım bacağıma, kanıyor.
Kapım gitti kardeşim. Yanıyor bu araba, yanıyor.
Şimdi birazdan biz de yanacağız.
Vallahi. Bir kere tecrübe ettik zaten.
Allah. Allah'ım sen bizi koru yarabbim.
Aman Allah.
Ana.
Lan
Şerefsiz olmuş şerefsiz. Abi şunun peşine git.
İlla kellesini
Oğlum gel lan buraya.
Aa, hastaneye girdik.
aldırtacak bize ya.
Abi,
Aa.
Ya oğlum.
Allah Allah.
<laughs> Ne oldu ya?
Ya bu şehir niye böyle ya?
Allah Allah.
Lan sosisçi. İşine bak lan.
Hayırlı görevler abi.
Hayırlı görevler neyse. İşlerine karışmayalım.
Her şey kontrol altında. Bak gördün mü?
Abi sen ehliyetin olduğuna emin misin ya?
Bak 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 bak.
O.
Ya ruh hastası, ne yapıyorsun?
Şerefsiz abi, ne yaptın?
Ha, her şey senin yüzünden.
Ne yapıyorsun?
Her şey senin yüzünden. Yaman Alparslan.
Frenini koymadan inmeyin kardeşim ya.
Bıktım lan senden. Öl oğlum artık öl.
What's up man?
Tamam ben tamam. Bu görev de bitti.
Evet bitti direkt. Direkt bitiriyor. Biz daha önce aldığımız için.
Ben bir şeye tıkladım ama.
Sen bir şey al dedin mi?
Motor lisansı aldık yanlışlıkla seninle. Motor lisansı şeyi şu an.
Harbi mi lan?
Abi bin gidelim.
<laughs>
Eren sen de en son yap beraber motorla sürelim.
Motor kullan. Eren sen de al gel. Oo, pembe motor güzelmiş.
Abi dur bekleyelim. Abi dur dur, ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim.
Abi arka farımı kırdın ya.
Oo Eren, basıyorsun kardeşim.
Batında güneş doğacak.
Gel gel buradan. Gençler yani dediğim gibi her şeye temelden başlıyoruz.
Alayım mı saçını?
Gangsterlik yapmadan önce.
Abi bizim köyde CG vardı, ben onu
Lan. Öl lan. <laughs> Öl lan.
Abi.
Oğlum bak.
Abi. Abi.
Senin dayına ne diyeceğim ben? Çabuk gel şuraya.
Aa.
Bas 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 bas. Yüzü var mı be? Varmış. 110'u var mı? Varmış. Oğlum sen beni nasıl geçtin lan?
Ön kaldırıyorum abi.
Nasıl kaldırıyoruz ya?
Bir şey olmaz değil mi polisler görürse? CTRL sol CTRL.
Ama sağ sol yapamıyorsun kaldırırken çok fazla.
Şu Uygur daha Tanrı daha bir haç başladı.
Kardeşim yavaş, ne yaptın Eren?
Kardeşim sen başlatmasan daha sağlıklı sanki. Tamam artık sahipsin. Şu arabayı çağırabiliyor muyum? Dur bakayım bir.
Aa,
Oğlum bir rahat durun lan 2 dakika.
Abi saldırdı bana motor üstünde ya.
Beyler My Transport şuradaymış.
artık kural mural yok kardeşim.
Dönüyoruz gelin. Oğlum dursanaza.
Buradan tek bir kişi canı çıkacak. Vurma lan. Tek bir kişi canı çıkacak.
Gençler. Sakin olun.
Ya abi sen karışma abi.
Ya beni uğraştırma da sen
Motosiklet
Önden.
sürsene lütfen ya. Eren görebiliyor musun haritayı?
yok gözükmüyor. Bir daha işaretle. Hı, şu an gözüküyor. Abi.
Kardeşim önden gidiyor.
Götür bizi. İki can taşı. Aa beyler kırmızı bölgedeyiz, dikkat edin.
O yüzden basıyorum ya abi.
Ağzımıza yüzümüze vurabilirler ve benim şu an üstümde silahım da yok.
Abi emanetsiz gezilir mi ya?
Dın, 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 dın.
Gavur ellerde.
Bana unutturmayın da bir silah mağazasına gireyim, silah alayım ya.
Bu motosiklette değişen tek şey.
Lan dursana.
Allah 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 kahretsin. Direğe çarptım.
Bu motosiklet.
İki can taşıyor adam burada. Ya bir şey diyeyim mi? Çok kulak sıkıyor ya bu motor. Arabamızı alıp gidelim hadi gençler. Gelin buraya.
Abi bana izin versene süreyim şu arabayı sürebiliyorsam ya. Hazır ehliyeti de hallettik.
Gelin silah alalım.
Hani abi sen çok istiyorsan yani biz hayır diyemeyiz koy kardeşim ama yani abi.
Ay tabii abi tabii. Ne hacet.
Yani.
Pislik herifler. Gidiyoruz, gelin silah alacağız.
Aman abi bu sefer düzgün sür lütfen. Yine bacak istemiyorum.
Kardeşim gayet düzgün sürüyorum kardeşim.
Sen bas gaza işte sana.
Allah. Allah.
İyiyiz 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 iyiyiz. Bak yürüyerek gidersiniz oraya, durun.
Oğlum kaçınız. Oğlum bir sana.
Oğlum spor mu yapıyorsun? Gelsene şuraya.
Abi vurkaç yapıyor, döv şunu ya.
Ya insan gibi girin şuraya.
Usta bana bir.
İnsan gibi ya. Hayvanlar. Kusura bakma dayı, bunlar yeni geldi.
Oğlum. Usta bana oradan bir tane M4 sar.
<laughs> Ya böyle tepki yersin.
Lan bir G3'ün var mı ustam?
Şimdi ustam be. Sonra mı gel diyorsun? Oğlum sonra niye geleyim?
Silah kalmamış abi öyle diyor.
Hayda.
Elimizde yok diyor. Elimizde yok.
Elimizde yok. Elimizde yok. Hadi gidelim.
Buyurun efendim. Efendim buyurun.
Arabanın da her tarafını açık bırakmışız. Davar gibi. Arabanın tepesinde gezme ya.
Oğlum arabanın tepesinde gezmedim.
Abi bak bana saldırıp duruyor mu bak. Bak bana saldırıp duruyor bu.
Lan vurmayın birbirinize. Bir daha sizinle uğraşacağız. Şimdi canlar yere indiyse şöyle bir şey yapıyoruz. Bildiniz mi? Şurada bir tane dükkan var. O dükkana gidiyoruz. Ya bir dur ya.
Allah.
Oğlum bu arabadan niye siz normalde böyle arabadan zıplıyor musunuz köyde?
Ben abi ben bu pezevengi hep dövüyordum normalde.
Evet abi.
Bir de ya oğlum rahat dursana lan.
Allah. Enişte ulan hayvan herif.
Bak sizi var ya.
2 dakika önce kadar sen yapmıyor muydun lan aynısını?
Hain bu. Abi sen bu sen bu işe karışma
Bak size bir tane koyayım kendinize. Bak
Lan ne yapıyor abi?
abi. Sen bu iş
sen bir tane koyayım size.
Oğlum abi abi nasıl lan?
Kendinize edin. Gelin buraya gelin gereksiz herifler. Bak sizin yüzünüzden saygımız kalmadı ya. Adam what the diye karşılıyor bizi. Backpack alın kendinize, bir çanta alın level 1.
Abi dur abi.
Oğlum sen niye arabadan çıkıyorsun ya? Sen arabadan niye çıkıyorsun ya?
Ya şu arabanın kapılarını kapayım diyecektim. Hepsi açık kaldı.
Ya kapama, otur sen, o kapanır. Gelsene bir bakalım satın alabiliyor muyuz buraya?
Ya şu arabayı park etmeden inme ya. İnme ya.
<laughs> Abi köyde böyle kurallar yok, alışkın değilim ben.
Sikeceğim köyün en sonu tövbe ya.
Aile hesabına aktardım paramı. Abi paramı verdim ya işte.
Hiç umurumda değil.
Aile hesabından bana versene abi.
Alamıyoruz burayı çete üyesi olmadığımız için. Daily task var. Alkol al diyor. Mecbur alkol alacağız. Ya da alkol siz daha yeni geldiniz, olmaz.
Bismillah.
Kapı kapanmıyordu, biz de kapıyı kırdık kardeşim, geliyoruz.
Yanlışlıkla 2000. Hadi içelim de yatacağım uyuyacağım.
Vallahi içelim ya.
Hadi şu alkol yerine gidelim. Çok oraya şey yapmayın. Sadece bir alkol içeceğiz, gideceğiz.
Hayır. Başka bir şeyler var mı abi mekanda?
Abi mekanda ne olduğuna bağlı değişir şimdi.
Sus be.
Paramız da var elhamdülillah.
Bak yemin ediyorum duvara toslarım, beni çıldırtmayın. Yine yanarız.
Her yerim yara bere oldu. Anam görse ne diyecek?
Gelir.
Oo kırmızı bölge beyler. Oğlum durun lan, inmeyin, bekleyin.
Sıkıntı yok. Anam silah mı?
Elinde silah var Eren. Eren bin arabaya Eren.
Allah Allah.
Sıkıntı yok abi biz var.
Oğlum binsene şuraya.
Abi buraya girmiyoruz mu?
Bekle bir. Kırmızı bölge diyor.
Oğlum dur bir park et.
Sıkıntı yok abi ya.
Aman abi.
Selamünaleyküm.
Aha aha.
Ya what the fuck man?
What the fuck man? Orospu çocukları, orospu çocukları bak.
Eren kardeşim, ah Eren.
Ya oğlum.
Abi Eren'i kaybettik.
Eren, Eren buraya gel.
Abi.
Eren.
Abi,
Vurdular, vurdular. Orospu, keşke en başta bunları vursaydım ya arabayla.
<laughs> Oha ne lan o?
keşke etseydik ya.
Geldi.
Ah geldi.
Aha ambulans geliyor.
Hey my friend, thank you.
Aa, lan doktora vurmayın. Kaçıyor ambulans.
Doktora da saldırıyor.
Lan ambulans silahla gelin, bir şey yapın lan.
Abi polis de gelsinler ya. Bu ne böyle ya? Adamlara baksana, oradaki bütün arabalara saldırmışlar.
Evet yeğenlerim. Gördüğünüz gibi kırmızı bölgeye gitmiyoruz. Kırmızı bölgeye silahsız, zırhsız, toplu olmadıkça ayak basmıyoruz. Bugünkü dersiniz budur. Sağlıcakla kalın.